İyi günler arkadaşlar. Kelebek havlu kenarı örneğimizi e, göstermiştik size. Kelebeklerimiz bu şekilde altı tane e, kanat yapıp ikisini birbirine monte ederek e, kelebeğimizi e, oluşturduk. Şimdi e, onların e, işlemelerini göstereceğim size, boncuk ve pullarını. Ben havluya bu şekilde monte ediyorum. Siz istediğiniz gibi e, monte edebilirsiniz. O size kalmış bir şey. Bunlar daha benim bitmedi. Bitmediği için bu şekilde dedim, size göstermek için bu şekilde koydum. Şimdi arkadaşlar bir pulumuz lazımdı. Bir de e, şu boncuklardan boncuğumuz lazımdı. Onları kullanacağız. İlk önce e, havlumuzun üst kısmının yaparken kelebeğimizi üst tarafının görüyorsanız e, tamamına e, aralıklı, belirli aralıklarla işliyoruz. Altına gelecek olan kısımda da sadece şu kısımlarına birer tane pul ve boncuk koyuyoruz. Şimdi arkadaşlar şuradaki e, noktalarımız var. bir, iki, üç, dört tane e, deliklerimiz vardı burada, e, kutu, kutularımız. Onu tam ortalayarak üçgen sayarak bir, iki, ikincisine böyle batarak iğnemizi e, geçirerek pulumuzu alıyoruz. Boncuğumuzu alıyoruz. Şu şekilde geçirip buradan tekrardan aynı yerinden geçirerek iğnemizi çekiyoruz alttan. Bu diktik. Ben misini ip kullandım. Misini ipte hiç kopartmaya gerek yok. Ama eğer kendi simli ipinden yaparsanız e, her pulun arkasından muhakkak onu dikerek ve yakarak sabitlemeniz gerekmekte. Bu arada bizi YouTube kanalımızdan takip etmeyi unutmayın. Abone de olun. Şu şekilde arkadaşlar. Şuraya da bir tane daha şey yapalım.
Pulumuzu alıyoruz. Şimdi boncuğumuzu takıyoruz. Tekrardan boncuğun içinden değil, pulun içinden tekrardan geçirerek alt tarafına yine monteliyoruz. Misini ipte e, ben hiç alttan kopartmadan yapıyorum. Şimdi onu da arkasını da göstereceğim size. Belli olmuyor arkadaşlar. Tekrardan pulumuzun içinden geçerek alt tarafa monte ederek şu şekilde bu arkadaşlar kanadımızın bir kenarın alt kısmını yaptık. Şimdi arkadan da göstereyim ben size. Bakın hiç ipimiz belli olmuyor. İplerimiz şurada. Yaptığınız zaman zaten anlayacaksınız. Ama kendi ipinden yaparsanız bu şekilde uygulamayın. Belli olur çünkü. O da hoş durmaz. Şimdi arkadaşlar ben üzerindekini yine anlatayım. Uç tarafı bu kadar. Şu kısmına da yapacağım beş tane. Bu alt kısmının tabanı oluşmuş olacak. Şimdi bunda da yine aynı şekilde bu kısımlarını yaparak burada da dörder beşer tane aralıkla şunlara şu şekilde yapıp araya da iki tane koyup onu da yapmış olacağız. Yine onu da hiç kopartmadan uygulamaya çalışacağım. İşte misini ipimiz hayalet ip diyorlar. Gerçekten de ip hiç görünmüyor. Yaparken biraz zorlu oluyor ama yine pulumuzun içinden alt tarafa geçirerek yine sabitliyoruz. Yine pulumuzun içinden geçirerek boncuğumuzu da geçirdik. Arkadaşlar.
Şimdi üst tarafına geçeceğiz arkadaşlar. Bu kısmını yaptık. Şimdi arkadaşlar şuradan e, üst kısmına da bununla beraber dört tane koyacağız. Şu kısımlarını sayacağız. bir, iki, üç, dört, beş. altıncı kutucuğa buradan batıyoruz. Şuradan iki sıra aşağı olacak. Yani ikinci sıramıza e, koyacağız. Yani aşağı olacak derken. Evet arkadaşlar. bir, iki, bir tane buraya koyacağız. Pulumuzu bir tane buraya. Aynı şekilde burası da yine dört tane olacak. Yine bir tane buraya, bir tane de buraya koyduk mu e, işlememiz tamamlanmış olacak. Şimdi ben bunu tam yapmadım ama bunu e, şu şekilde koy-, koyacaksınız birbirinin üzerine. Bunu şu şekilde tutturdunuz mu? Şimdi bu kurtçuklarını yapmıştık, gövdesini. Gövdesini de şu şekilde koyarak, şöyle yaparak şu kısımdan tutturarak kelebeğimiz oluşmuş olacak. Ya onu da herhalde e, uygulayabilirsiniz. Veya alt taraftan şu şekilde yaparsanız rahatlıkla e, tutturulabiliyor. İyi günler arkadaşlar. Kolay gelsin.